Kulbunu yaptın mı onu?
Evet.
Burgulu böyle yapıyordun ya, öyle yapsana.
Yaptım işte.
Öyle değil, daha burgulu yapıyordun ya.
Bir daha ya da öyle yaparım.
İlk tabii herkes mezun olunca <laughs> iş bulamıyor maalesef ki. Öyle olunca da ben de birkaç yerde çalıştım. Çalıştıktan sonra dedim ki hani kendi artık şirketimi kurma zamanı geldi. Öylelikle başladım. Önce Sümer'deydim. Sümer tarafında küçük bir atölye kurdum. Ondan sonrasında yavaş yavaş 7 kadın birlikte kadın kooperatifi kurduk. Onun sonrasında Odun Pazarı'na gelmiş oldum. Geldikten sonra baktım karşı tarafım boş. Boş olduğu için de burayı tuttum. Tuttuktan sonra da burada satış yerime, işte serüvenlerime, atölyemi oluşturdum. Atölyemi devam ettirdim derken satış yerim oldu.
Sizin aslında meslektaşlarınıza göre sizi farklı kılan, ev hanımı olan annenizi kendi yaptığınız işi öğreterek birlikte bir çalışma arkadaşı olarak edinmişsiniz.
Hı hı, hı hı. Evet.
Biraz bu sürecin nasıl olduğunu, nasıl ilerlediğini ve şu anda ne durumda olduğunu anlatabilir misiniz?
Tabii şöyle benim sergilerim oluyordu. İşte 2013 yılında İtalya'ya gittik. İtalya'da bir sergi yaptım. Onun sonrasında zaten atölyemi açtım. Atölyemi açtıktan sonra işte annemle birlikte de benim yetişemediğim yerlerde annemle başladık. Annem işte küçükten küçükten anne şöyle yapalım, böyle yapalım, işte kulbunu yapalım. Ondan sonrasında işte ay ben buna böyle koyayım falan derken annemin zaten bir geçmişi var. Onun da zaten yeteneğimi muhtemelen annemden almışım. Çünkü işte dikiş yapıyor, boyamalar yapıyor vesaire. Öyle olunca da annem de ister istemez çok çabuk adapte oldu benim durumuma. Öyle olunca da adapte olunca da şeyler tasarımlar yapmaya başladı. O da kendi tasarımlarını oluşturmaya başladı. Öyle olunca işte çiçekli ürünler çıkartmaya başladı. İşte Merve şu çok güzel, şunu da yapalım, bunu da yapalım, şöyle yapalım derken biz bir başladık, beraber devam ediyoruz.
Hani bunları dışarı çıkartmamışsın. Kaldı mı?
Ondan sonra baktım gördüm ben de birkaç yetiştiremiyor. Dedim yardım edeyim bari mi? Ondan sonra kulplarını falan takmaya başladım. Öylelikle başladı. Ben de çok sevdim tabii seramiği. Ondan daha çok sevdim belki de. <laughs> Ben hiç çalışmıyordum, ev hanımıyım. Mahmudiye'de halk eğitimlere gittim. Orada boyamaya gittim. Şeye gittim. Dikiş kurslarına falan gittim orada. Başka boyamaya gittim işte. Oradan geliyor herhalde biraz da. İkimiz beraber yapıyoruz. O kendi tasarımlarını yapıyor. Ben kendi tasarımlarımı yapıyorum.